Doydum, yemeyeceğim.
Tamam, doyduysa bırak. Meyvesini hazırla kızım.
Fadik, Haminne'mi odasına götür. Hemen. Çabuk Fadik, çabuk.
Ne oldu?
Duyduklarım doğru mu?
Ne duydum bilmiyorum ki.
Ben cezaevindeyken toprak mı sattın? Cevap ver, sattın mı satmadın mı?
Evet sattım, mecbur kaldım.
Nasıl mecbur kaldın? Başına silah mı dayadılar?
Demir yavrum yapma Allah aşkına. Maliyeye bir sürü borcumuz vardı. Şermin ifadesini değiştirmek için para istedi. Çaresiz kaldım, ne yapsaydım?
Satmayacaktın. Ata toprağımızı satmayacaktın anne.
Oğlum senin boynunda ip varken ben nasıl oturacaktım, nasıl satmayacaktım?
Her ne şart olursa olsun satmayacaktın. Ata toprağı o. Kime sattın peki?
Ne önemi var? Ona ya da buna işte biri aldı.
Benim için önemli, söyle kime sattın? Kime sattın söyle.
Fekeli'ye sattı. Fekeli'ye sattı topraklarınızı.
Yalan olduğunu söyle. Yalan olduğunu söyle.
Demir ben de çok üzgünüm gerçekten. Ama mecburdum, çaresizdim çocuğum.
Babamın toprağını babamın katiline mi sattın? Buna mı mecbur kaldın? Mecbur kalmış. Anne sen ne yaptığının farkında mısın? Ne yaptığının farkında mısın? Allah. Kaç para aldın peki? Kaç para aldın cevap ver! Ben öğrenmesini bilirim.
1 milyon. Demir herkese sordum. Herkes ucuza kapatmaya çalıştı. Hatibe 600 bin verdi. Fekeli 1 milyon teklif edince...
Sana yazıklar olsun anne.
Hoş geldiniz Demir Bey. Hoş geldiniz Demir Bey.
Ercan'ı çağırın bana, çabuk, çabuk.
Efendim beni istemişsiniz.
Gel Ercan. Ne kadar paramız var şu anda?
Kasada mı?
Kasada, bankada, alacaklarımız dahil. Ne kadar nakit paramız var?
Efendim bankada 500 bin lira var. Kasada da 25 bin lira civarında.
Hemen tahsil edeceklerimiz?
Aşağı yukarı 60-70 bin lira.
600 bin civarı. Tamam Ercan, çıkabilirsin.
Baş üstüne.
Alo. Nurten Hanım, İstanbul'dan Turan Bey'i arayın. Yıldırım bağlasınlar.
Sen ne yapıyorsun kızım?
Ne oldu, ne yapmış?
Ne yaptığını çok iyi biliyorsun da. Sen Demir'i bana karşı kışkırtıyor musun?
Demir'in sana öfkelenmesi için benim onu kışkırtmama gerek yok ki. Doğruları söylemem yetiyor zaten. Doğru değil mi? Fekeli'ye satmadın mı toprakları?
Onlar benim topraklarım. Kime sattım seni zerre kadar ilgilendirmez.
Demir de benim kocam. Ona ne söyleyip ne söylemediğim kimseyi zerre kadar ilgilendirmez ki.
Züleyha, sen Demir'le aramızı mı bozmaya çalışıyorsun çocuğum? Ama unutma ki ben onun annesiyim.
Oğlunun arkasından iş çeviren anne. Oğluna yalan söyleyen anne. Kocasının katiliyle fingirdeyen anne.
Terbiyesizleşme. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Hünkar Hanım, Allah aşkına lütfen şunu aklınıza sokun artık. Siz Demir'in annesiyseniz ben de Demir'in çocuğunun annesiyim ve benim kılıma bile zarar veremezsiniz artık. Bitti artık, devran döndü. İndin o tahttan sen. Artık Hamine ile beraber bir köşede sessiz sedasız oturma vakti. Kabul et.
Sen hele o çocuğu bir doğur. Ben torunumu bir kucağıma alayım. Bak o zaman kim köşede oturuyor, kim pılısını pırtısını toplayıp bu konaktan defolup gidiyor. Göreceğiz.
Geçenlerde bizim Şişli'deki daireye bir alıcı var demiştiniz. Hala irtibatınız var mı?
Evet var. Ama biraz düşük fiyat teklif ettiği için ben pek...
Ne veriyorlar?
En son 600 bine çıktı.
600 bin. Tamam, uygundur, satabilirsiniz.
Peki Demir Bey.
Siz derhal satış muamelelerine başlayın.
Hemen başlıyorum efendim.
Teşekkür ederim Turan Bey.
Rica ederim.
İyi günler.